Ben kaçıyorum be. Bu beni yiyecek mi? Yes, ben doğuştan sikten kaçıyoruz.
Ama bu daha güzel he bu arada.
Gel lan.
Değil mi?
Ee, ben bu kadar yol geçmekten iyisi hile yapayım. Ne ne hilesi lan? Bambayo. Ananı. <laughs> Ee, ben kaçtım ki.
Dur lan bunun kanalı.
Lan bacağı kıyırdı geliyor. Neyse ben önüne çıkayım ki. Ben öyle bir öne çıkayım ki ağzını açık kalay. Selamünaleyküm. Aleyküm selam da. Öl lan sen.
Uy.
Ağzına.
Dur bak dinle.
Rüzgar tut.
Uy.
Haha. Senin bana ağzına. Şimdi göreceksin. Bunu elime aldığım gibi her şey bitecek. Nasıl bitecek lan? Eşşoğlu eşek. Sike sikelim hadi. Aa! Kendimi sektim. Kendimi vurdum. <laughs> Anam.
Bu kadar kötü bir şey olmamış.
Aa. Lan ben niye öldüm ağzına?
Ama bir. Bak bak.
Ey ben canlandım.
Kanka.
Ne oldu lan eşşoğlu eşek. Kamulasyon. Ay beynime vurdu. Sen beynime nasıl vu- Hiç.
Aynısı.
Bilmiyor ki.
Al lan bunu.
Ya oğlum.
Lan.
Bu biliyor.
Oğlum cidden isim şehir oynayalım sonra şey oynayalım ya.
Ağzına.
İstediğimiz oyunları sırayla oynayalım.
Oğlum sen nesin? Bebek misin?
Herkes istediği. Hayır ben şey yapacağım.
Evet ben bebişmesiyim.
Bir isim şehir, iki vampir köylü.
Bebiş misin?
Hayır bir.
Ananı.
Vampir köylü ben bilmiyorum ki.
Bir mesela hayır vampir köylü de.
Neresini tutuyorsun?
Lan arabayı
Sana
Lan!
düşürdü.
lan.
Lan!
Gel gel Ece. Kanka gel gelsene lan.
Lan. Lan ne yapıyorsun?
Sen.
Şükür kafalı.
Rüzgar gelsene. Rüzgar.
Yağmur. Kafası da bu.
Neler var?
Neyse arkadaşlar bye bye.
Birinci sırada vampir köylü ikinci, üçüncü sırada saklambaç.
Umarım videomu beğenip abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız herkese ya bir dakika.
Hayır bir iki üç diye sıralamış. Dur belki bir iki üç diye sıralamışımdır. Abi şuraya bak.
Olduysanız size beş yüz yiyor. Yani bir göstereyim. Nasıl göstereceğim?
Ona göre düz al. Tamam. Hadi al. Yapacak bir şey yok. Göster. Böyle göster.
Ağzına vurayım.
Tamam.
Bu değilmiş.
Hayır.
Olamaz. Yanlış.
Ya bakıyorum tuvalette, ondan sonra çıkacağım.
Ya ama böyle olmaz.
Yanlış.
Oğlum vallahi bak sana göstereceğim hatta.
Uygulamayı gönder. Bakın lan düz dur.
Lan Ece!
Allah'ın belası.
Seçiyorum. Üç.
Aa!
Üç,
Üç.
Saklambaç.
Evet.
Neyse arkadaşlar yemek olsun.
Aga be, keşke küçük. Yani.
Bakın bunu bunu önemsemeyin tamam mı?
Senin gibi ben de seviyorum.
Önemli olan bakın.
Keşke eksi bir olsaydı ya.
Şu beş euro var ya.
Deme.
Abone olursanız bu beş.
Ondan sonra üç eli çekiyorum, üç eli.
Hatta beş euro değil bu arkadaşlar. Bu bu toplam beş yüz euro bakın.
Üç eli. Ondan sonra oyundan sonra şey yapacağım.
Ben seçiyorum yine.
Ee, sen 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 şimdi saklanma zamanı.
Tuvalet hariç her yere saklanabiliriz.
Bakın.
Tuvalet arkamı.
beş yüz.
Ne hariç? Tuvalet, tuvalet hariç.
beş yüz.
Tuvalet var.
Tuvalet, tuvalette saklanacak bir yer var mı?
Var.
Tamam tuvalet var.
Gel göstereyim.
Hayır gösterme.
Arkası var.
Lan beş yüz euro.
Buradan geçerken bu görecek var.
Gözükmüyor.
E tamam.
Bu niye gözükmüyor?
Ya da ya da bak bunun arkasına.
Salona.
Bakın beş yüz euro.
Ya da bura.
Ya
Evet ya da
beş yüz euro gördüğünüz gibi.
Aa, kanka körebe.
hayır körü çal, o çarpı.
Abone olanlara bu beş yüz euro.
Hayır hayır biz söyleriz çarpı sonra.
Oğlum ses söylesene ben şimdi o zaman lan
Boom.
Sen beni saklanma zamanı.
ne anlayacağım ki?